Şapkalı çocuk, şapkalı çocuk. Arkadaşlar merhaba. Benim ismim Şapkalı. Bugün deniz çok hareketli. Az önce denizden bir şey zıplaya zıplaya oltamın ucuna kadar geldi. Bu gerçekten çok garip. Bu sanırım küçük bir G harfi. Bakalım denizden başka neler çıkacak? Haydi oltalar suya. Bu da ne? Bir yemeğe benziyor. Yemeli miyim? Karnım da çok aç. Çok güzel görünüyor. Çok acıktım ben. Galiba yiyeceğim. Hop, su yüzüne çıkıyoruz. G, G, G. Arkadaşlar, ben denizden bir harf daha tuttum. Bu kesinlikle bir G harfi. G, G, G harfi. G, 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 G harfi. G harfiyle başlayan bir hayvan da biliyorum. G, G, goril. G, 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 goril. Bugün de G harfini öğrenmiş olduk. G, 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 goril. Şapkalı çocuk, şapkalı çocuk.